Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu dersimizdeki konumuz dik prizmalar. Bakalım bu dik prizmalar neymiş? Dersimizde bizleri neler bekliyor? Hazırsanız derse giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi önce şu maddeleri okuyalım sizlerle. Yan yüzleri tabanlara diktir. Arkadaşlar yan yüzler prizmaların şu kısımları. Mesela şurası sol tarafta kalan yan yüz, şu kısım sağ tarafta kalan yan yüz gibi. Bunlar neymiş? Tabanlara dik olacakmış. Arkadaşlar bir de bu prizmalar 3 boyutlu şekillerdir. 2 boyutlu değil yani, sadece bir kağıt üstünde düşünmeyin. Mesela bu bir üçgen prizma. Bunun 3 tane yan yüzü vardır. Ön taraf, yan taraf, diğer yan taraf. Diğer maddeye bakalım. Yan yüzleri dikdörtgensel bölgedir. Kare de olabilir. Arkadaşlar çoğunda dikdörtgensel bölge olarak olur. Yan yüzler bazılarında karede olabiliyor. Tabanları eş çokgensel bölge olup birbirine paraleldir. Arkadaşlar bakın, şurası taban ve şurası taban. Bunlar çokgensel bölge olur, birbirine eştir ve birbirine paraleldir. Diğer maddeye bakalım. Tabanda bulunan çokgensel bölgeye göre isimlendirilir. Mesela arkadaşlar biz bu prizmaya ne isim vereceğiz? Arkadaşlar tabana bakıyorum. Şurası ne? Burası bir üçgen. Bakın burası da taban. Bu üçgen olduğu için bu cismin adı arkadaşlar üçgen prizma olur. Açınımlarını bilmek önemlidir. Arkadaşlar açınımlar için sizlere 3 tane video göstereceğim. Bakın altta üçgen prizma, küp ve kare prizma var. Bunlar video nasıl açılıp nasıl kapandığını göstereceğim sizlere. Şimdi şunu inceleyelim isterseniz şurayı. Arkadaşlar bakın şuralara ne diyormuşuz? Köşe diyormuşuz. Şuralar arkadaşlar yan yüz. Şu arkadaşlar dike inen böyle köşeden diğer alt köşeye kadar inen yerlere ne diyormuşuz? Ayrıt, yani diğer adı neymiş? Yükseklik. Arkadaşlar burası taban yüzeyi. Yine burası da aynı şekilde taban yüzeyi olur. Ve arkadaşlar son olarak taban ayrıtı var. Taban ayrıtı da şu taban çizgileridir. <clears throat> Bir de arkadaşlar bakın burada bu üçgen prizmanın açılmış hali verilmiş. Bunu açarsak arkadaşlar hani 3 tane yan yüzü var demiştim ya. Burada da bakın 1, 2 ve 3 tane dikdörtgensel bölge oluşacak. Tabanları arkadaşlar altta bir taban, üstte bir taban olduğu için bakın şurası üst taban, burası da alt taban oluyor. Yine 2 tane üçgensel yani üçgen bölge olacaktır. Biri yani bunlar ikisi taban olacak aslında. Şurası taban, şurası da taban. Şimdi arkadaşlar isterseniz sizinle bu videoları izleyelim. Daha iyi bir şekilde nasıl açılıp nasıl kapandığını görebilirsiniz 3 boyutlu şekilde. Bakalım buna. Bu üçgen prizma arkadaşlar. Bakın 3 tane yan yüzü var.
Bakın bu sarı, turuncu, diğer kırmızı vardı bir diğer tarafta. Kırmızı olan yerler bunlar yan yüz. Bakın mavi olan kısımlar tabanlar. Şimdi nasıl açıldığını gösterecek bize. Evet, bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Bakın şu kalan siyah çizgiler neydi? Arkadaşlar bunlar ayrıt yükseklik. Şurada kalanlar ise bunlar da taban ayrıtı oluyor. Evet, bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Bakın şu sarı, turuncu ve kırmızı yerler bunlar yan yüzler. Yan yüzler bakın genelde dikdörtgensel bölge olur. Bazılarında karede olabiliyordu. Evet, bu şekilde de kapanıyor. Böyle. Evet, şimdi küpe bakalım arkadaşlar. Küp arkadaşlar 6 tane yüzü olur küpün ve bu 6 yüzün hepsi birbirine eşit olur. Ve her bir yüzü arkadaşlar karedir. Şimdi bakalım küp nasıl açılıyor, nasıl kapatılıyor onu izleyelim sizinle. Bakın açılmış hali verilmiş, kapanıyor. Bakın karelerden oluşur küpler. Evet, bu şekilde kapanacak. Bakın küpe dönüştü. Her bir yüzü birbirine eşit olan cisme ne diyormuşuz arkadaşlar? Küp diyoruz. Şöyle ilerletelim biraz. Nasıl açıldığını da görelim. Evet, bu şekilde açılıyor. Buna açınım diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de arkadaşlar kare prizmaya bakalım. Neden bunun adı kare prizma? Arkadaşlar bakın dikkat ederseniz şurası, şu bölge mavi olan bölge kare. Diğer taraflar dikdörtgen olduğu için neye göre isimlendiriliyordu? Tabanda bulunan çokgensel bölgeye göre isimlendirildiği için tabanları kare bunun, o yüzden kare prizma. Evet, bakın kare prizmaların arkadaşlar bakın dikkat ederseniz üçgende 3 tane taban ayrıtı olur. Kare prizmada arkadaşlar 4 tane olur. Çünkü karenin 4 tane kenarı vardır. O yüzden kare prizmalarda 4 tane yan yüz bulunur. Ne kadar taban ayrıtı varsa o kadar yüz iner aşağı doğru. Bakın sarı var, kırmızı var. Yine sanırım renkleri aynı yapmışlar bunda.
Evet bakın bu şekilde açılıyor. 4 tane yan yüzü var bunun. 4 tane ayrıtı var, yani yüksekliği. Ve taban ayrıtı da aşağıda 4 tane oluyor. Yukarıda da 4 tane, 8 tane taban ayrıtı oluyor. Evet. Bu şekilde de kapanıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfaya geçelim. Bir dakika, hepsi başlatıldı. Durun bir durun. Evet, sonraki sayfaya geldik. Şimdi örneklerimize bakalım. Aşağıda verilen şekillerden tabanı çokgensel bölge olanlardan prizma olanları işaretleyiniz. Arkadaşlar prizma olanları işaretleyeceğiz. Şimdi prizma için ne olması gerekiyordu? Bir maddelerimizi hatırlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya maddemize geri geri geliyorum. Yan yüzleri tabana dik olacak. Yan yüzleri dikdörtgensel bölge olacak. Kare de olabilir. Tabanları eş, çokgensel bölge olup birbirine paralel olacak. Yani iki tane tabanı olacak aslında. Tabanda bulunan çokgensel bölgeye göre isimlendirilir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bak şuna bakıyorum arkadaşlar, bakın dikkat ederseniz tabanı dikdörtgen. Bakın iki tane tabanı var ve birbirine paralel bunlar. Yan yüzler şuralar, bakın şuralar tabana dik olarak, yani tabanla dik kesişmiş. Arkadaşlar o zaman bu bir prizmadır diyebiliriz. Bakın iki tabanı olacak, birbirine paralel olacak ve yan yüzleri tabanla dik kesişecek. Şimdi buraya bakıyorum, bakın bir taban, iki taban. Yan yüzler tabana dik inmiş. Bu da bir prizmadır. Arkadaşlar bu da aynı şekilde bakın taban, taban, yan yüzler şuralar 2, 3 ve şurası da bir yan yüz. Buralar ve tabanlar ve yan yüzler dik kesişmiş olduğu için arkadaşlar biz buna prizma diyebiliyoruz. Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada bir daire var. Arkadaşlar dairede taban ya da aslında tabanı var da ya iki tane taban yok bunda. Bir de yan yüzü hiç yok bunun. O yüzden arkadaşlar biz buna prizma diyemiyoruz. Şuraya geldim arkadaşlar, D'ye. Arkadaşlar D'de taban var. Ama bakın tek bir tane taban var. Prizmalarda ne olması gerekiyor? İki tane taban olması gerekiyor ve bunlar eş olması gerekiyor ve birbirine paralel birbirine paralel olmalı. Yan yüzde dik kesişmesi gerekiyor. Evet.
Arkadaşlar şuraya bakıyorum. Bu E'deki arkadaşlar bu bir prizma değil. Bunun adı başka oluyor. Bu da arkadaşlar silindir bunun adı. Yine iki tabanı var aslında. Yan yüzü dik kesişmiş ama arkadaşlar bu yan yüzü dikdörtgensel ya da karesel bölge olmadığı için arkadaşlar buna prizma diyemiyoruz. Bunun adı zaten silindir. Evet, bir sonraki örneğimize geçelim. Aşağıda verilen prizmaların açınımını çizip ayrıt uzunluklarını yerleştiriniz. Arkadaşlar şimdi açınımını çizeceğiz. Önce isterseniz yan yüzlerini belirleyelim. Bakın burada, daha doğrusu önce tabanlara bir bakalım. Bakın şu bir taban ayrıtı, bu da taban ayrıtı. Bunların uzunluğu 6'şer santim. O zaman tabanları karedir. Bakın şurası bir kare. Bu üst tabanda arkadaşlar yine bir kare. Yan yüzlerine bakalım. Bakın yan yüzünün alt kısmı 6 santim. Şurası da 6 olur. Yan kısımları 8 santim. Arkadaşlar önce bunu açalım. Ardından şeyleri yerleştiririz, uzunluklarını. Şimdi şöyle çiziyorum. Bakın kaç tane yan yüzü var? 4 tane yan yüzü var. O zaman şöyle 4 tane yan yüz çizeceğim. 3 ve 4. Arkadaşlar yan yüzleri çizdim. Şimdi tabanları çizeceğim. Tabanları şöyle üste doğru çizebilirim. Şöyle şurada çizebilirim. Arkadaşlar diğer tabanı da şurada çizeyim. Fark etmez. İstediğimiz yerde açabiliriz tabanı. Şimdi uzunlukları yerleştireceğiz. Kalem rengimi değiştireyim. Arkadaşlar bakın şu dike olan yükseklik 8 santim olduğu için şunların her biri 8 santim olur. Şöyle 8, 8. Bir de yanlar ne kadar arkadaşlar? 6 olduğu için şuralar hepsi 6 olur. 6, 6. Arkadaşlar tabanlar kare olduğu için yine her bir kenar uzunluğu 6. Bu bir kare prizmadır diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü tabanları kare. Evet, bu şekilde açabiliyoruz. Şimdi diğerine bakalım. Arkadaşlar bakın tabana bakıyorum önce. Şuraya bakın. Tabanda bakın bir kenara 6 santim, diğer kenara 4 santim. O zaman bu bir dikdörtgendir. O zaman arkadaşlar dikdörtgen prizmada kaç tane yan yüz oluyor? Yine 4 tane yan yüz. Mesela üçgen olsaydı 3 tane yan yüz olurdu. Çünkü üçgenin 3 tane kenarı var. Bunda 4 tane yan yüz olduğu için şöyle 4 tane kutu çizelim. 2, 3 ve bunlar normalde birbirine eşit ha. Bir de tabanlarını çizelim. Şöyle bu bir taban olsun. Diğer tabanı bu sefer burada çizmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bu sefer yine kalem rengimizi değiştirelim. Mora dönelim. Arkadaşlar bakın.
Ayrıtları kaç santim? 8 santim. O zaman şu yüksekliklerin her biri 8 santim olacaktır. 8 santim, 8 santim. Arkadaşlar şimdi tabanda şu bir kenarı 4 santim, diğer kenarı 6 santim. O zaman arkadaşlar bakın şu tabanın şurası, pardon 8 yazdım, 4 olacak. Burası 4 olacak. Diğer kenarı 4 olacak. Diğer kenarı 6 santim olacak. 4'ün karşısı yine 4 olur. 6'nın karşısı 6. Arkadaşlar şurası 6 santim ise bakın bütün bu kenarlar birbirine eşit olur. Buralar 6 olur, 6 olur, 6 olur. Yine arkadaşlar bakın şurası 6 ise şurası 6 olacak. Bunun karşısında 6 olacak. Buralar hepsi 6'şar santim olacak. Ve diğer bakın tabanın diğer kenarı neydi? Bu bir bakın şurası taban. Tabanın bir kenarı 6 santimdi. Diğer kenarı 4 santimdi. Bu şekilde 4 yazabiliyoruz. Evet arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce yan yüzleri belirleyin. Yan yüzleri açın kaç tane varsa. Daha sonra tabanları yerleştirirsiniz. Ardından bütün uzunluklarını yerleştirebilirsiniz. Evet, bir sonraki sayfaya geçiyorum. Aşağıda açınımı verilen prizmaların isimlerini bulunuz. Arkadaşlar isim neye göre belirleniyordu? Tabanlara göre. Arkadaşlar şuna bakıyorum, bakın tabanı bir kare. Bakın kare. Ama yan yüzlere de bakıyorum. Bakın yine kare, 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 kare. Bütün yan yüz ve tabanları birbirine eşit olan ve kare olan cisme biz ne diyorduk arkadaşlar? Tabii ki küp diyorduk. Şimdi buna bakıyorum. Arkadaşlar bakın tabanlar kare, yan yüzler dikdörtgen. Arkadaşlar o zaman bu bir kare prizmadır. Şimdi buraya bakıyorum. Bakın tabanlar beşgen, beşgen. Yan yüzler dikdörtgen. Arkadaşlar tabana göre isimlendirildiği için beşgen prizma diyoruz buna. Bu şekilde isimlendiriliyor. Aşağıdaki prizmanın ayrıt uzunlukları toplamını bulunuz. Arkadaşlar kaç tane ayrıt olduğunu bulacağız. Daha sonra uzunluklarını bulacağız. Mesela bu yükseklik. Arkadaşlar bakın taban dikdörtgensel bölge. Yani aslında bir kare. Kaç tane ayrıt uzunluğu olur? Yani yüksekliği bakın 4 tane olur. Çünkü 4 tane köşesi olur. Bakın şurası 10 olur. Bir daha çizeyim daha iyi görün. Bakın şurası 10 olur. Şu kenar da 10 olur. Şurası da 10 olur. Arka kısım şurası da 10 olur. O zaman kaç tane 10 var? 4 tane 10 santim var. Bu kaç yapar? 40 santim yapar. Bir de şimdi arkadaşlar taban ayrıtlarına bakalım. Bakın 1 ayrıt, 2 ayrıt, 3 ayrıt, 4 ayrıt. Bir de yukarıda da aynı şekilde 1, 2, 3, 4 tane olacak. Toplam 8 tane ayrıt olacak. Arkadaşlar her biri 6 santim kare olduğu için bunlar birbirine eşit. 8 çarpı 6 yaparım. Bu da 48'e eşit olur. Arkadaşlar bunların toplamını bizden istediği için 40, 48 daha 88 olacak cevabımız.
Evet, son iki örneğimiz. Aşağıda cisimlerin köşegen türlerini belirleyiniz. Arkadaşlar köşegen yan yüzden, yani daha doğrusu yan yüzün bir köşesinden diğerine çekilmişse yüzey köşegeni, cismin bir köşesinden diğer köşesine çekilmişse arkadaşlar cisim köşegeni olarak isimlendiriliyor. Burada bakın şurası yüzey, yüzeyde burası yan yüz, daha doğrusu yan yüzde bir köşeden diğerine çekildiği için arkadaşlar buna yüzey köşegeni diyoruz. Burada bakın cismin şu köşesinden diğer köşesine çekildiği için cisim köşegeni diyoruz buna. Evet arkadaşlar son sorumuza geçelim. Aşağıdaki prizmada cisim köşegeninin uzunluğunu bulunuz. Arkadaşlar cisim köşegeni bakın buradan şuraya çekilmiş. Yani yan yüzün bir tanesinde değil. Ya da tabandaki köşeden diğer köşeye değil. Cisimde çekilmiş. Şimdi bunu bulabilmek için arkadaşlar önce şöyle şunları bulmamız gerekiyor. Şöyle şu cismi tam çizelim. Arkadaşlar şurası cismin diğer köşesi, arkada kalan. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi bakın tabana bakıyorum. Her bir kenarı 3 santim. O zaman şurası da 3 santim olur. Bu mor kısımda yine 3 santim olur. Arkadaşlar bakın şuradan şöyle bir şey çekeceğim ve burada üçgen oluşturacağım. Bakın şu üçgende mavi çizginin uzunluğunu bulabilirim. Arkadaşlar bakın şurası 5 santim ise burası da 5 santim olur. Şimdi benim neyi bulmam gerekiyor mavi uzunluğu bulabilmem için? Arkadaşlar bakın şurayı biliyorum. Bir dakika kalem rengimi değiştireyim. Bak şurayı biliyorum. Şurası lazım bana. Burayı bulursam arkadaşlar hipotenüs kuralından mavi çizginin uzunluğunu bulabilirim. Şimdi şu üçgenden bu uzunluğu bulabilirim. Bakın burası 3, şurası da 3. Burası arkadaşlar 90 derece olduğu için bu karşısı 3 kök 2 olur. Arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Mesela şuraya x dersem x kare eşittir 3'ün karesi artı 3'ün karesi. Bu da 9 artı 9'dan x kare eşittir 18. X eşittir arkadaşlar 3 kök 2 olacak. 9 kere 2'den. 3 kök 2. Şimdi burayı buldum. Biraz temizleyip yazalım 3 kök 2'yi. Şöyle şurası 3 kök 2. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi bu istediğimiz üçgende bakın iki tane kenar uzunluğunu biliyoruz. Ve o mavi çizgi arkadaşlar hipotenüs oluyor. Neden hipotenüs oluyor? Çünkü burası 90 derece. Ne yapacağım? Buraya x diyorum. X kare eşittir 3 kök 2'nin karesi artı 5'in karesi. Arkadaşlar 3 kök 2'nin karesi 3'ün karesi 9 kök 2'nin karesi 2, 9 kere 2 18. Arkadaşlar 5'in karesi 25. Bu da x kareye eşit. X kare neye eşit oldu? 18'e 25 ekliyorum.
33 43 oluyor. Arkadaşlar her iki tarafın karekökünü alırsam cevap kök 43 olacaktır. 43 kök dışına çıkmaz. Bu şekilde buluyoruz mavi köşegenin uzunluğunu. Cisim köşegeninin. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dersi bitiriyorum. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.